Güzellik Bende Kalsın programından hepinize merhabalar. Bugün fotoğraf sanatçısı Ender Tuluk'la beraberiz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Yasemin Hanım.
Ee, Ender Bey, siz ailece hepiniz fotoğraf sanatçısınız, değil mi?
Evet.
Kaç nesil?
Ee, üçüncü nesilim ben.
<laughs> Üçüncü nesilsiniz.
Dede, baba, üçüncü kuşak.
Evet. Siyah beyaz fotoğraflardan şimdi kurgulara kadar gidiyoruz.
Ya artık çok fazla değişti. Eski sistem hiçbir şey kalmadı.
Evet.
Ama ben hepsini yaşadım. Karanlık odaya girip fotoğraf da bastım. Kendi çektiğim filmi de banyosunu yaptım. Renkli odada, zifiri karanlıkta da fotoğraf bastım. O yüzden seviyorum yani eskiden işi öğrendiğim için de deklanşöre daha dikkatli basıyorum yani.
Üç kuşağı da biliyorsun.
Öyle dijital diye çünkü herkes çok fazla çekiyor.
Evet.
Onu elemek bile bir zaman alıyor. O yüzden dikkatli çekmek daha önemli bence.
Değil mi? Ee, üçüncü kuşak hep İzmir'de miydiniz fotoğraf sanatçısı olarak?
E, aslen Çorumluyum.
Evet.
yedi yaşımda İzmir'e taşındım ben.
Evet.
E, yani e, babam İzmir'de devam etti kariyerine. Yani artık İzmirli olduk diyebilirim. Çok fazla bir bağlan bağım ya da bağlantım yok zaten.
Evet. Ee, ama tabii e, bu kadar ailede fotoğraf sanatçısı olunca siz branşlaştınız herhalde.
Evet, e, abim babamla birlikte Karşıyaka'daki stüdyomuzda gelin damat fotoğrafları çekiyor.
Evet.
Ben e, Bornova'da çocuk fotoğrafı üzerine çalışıyorum. Yani e, yaklaşık dört yıldır sadece çocuk çekiyorum diyebilirim. Onun haricinde arada düğün kısa işte e, hikaye kliplerini çekiyorum, videoları. Ama onun haricinde asıl branşım çocuk.
Evet.
Ee, yani mutluyum çocuklarla. Hem enerjilerini bana veriyorlar.
Güzel.
Bütün e, işte negatif enerjiyi alıyorlar, pozitife dönüştürüyorlar. Keyif alıyorum yaptığım işten.
Çok güzel.
İşte onlar düğünle başlıyorlar. Sonra doğumunu çekiyoruz.
Evet.
Doğumdan sonra yavaş yavaş işte yeni doğanla birlikte e, büyütüyoruz çocukları. Bir yaşını, iki yaşını. Onu periyodik hale getirdiğimizde hem müşterimizle ayrı bir e, iş ilişkisi dışında arkadaşlık ilişkisi de oluyor. Her şey güzel gidiyor öyle. Mutluyum yani.
Ee, doğumhaneye kadar gidiyor musunuz? Doğum.
Ya
<laughs> Bazen doğumhanede bile çekiyorlar, değil mi?
şey bazen değil çok fazla çekiyoruz biz.
Evet.
Ee, çok da keyifli çünkü insanlar hani dokuz ay boyunca onu bekliyor. Ee, inanılmaz duygular yaşıyorsun orada aileyle birlikte. Onları birebir yaşamak insana ayrı bir haz veriyor kesinlikle. Ya o çocuğun çıkışı, ilk ağlayışı, annenin ilk çocuğunu gördüğündeki tepkisi, evet ilk nefesi çok kutsal bir iş bence.
İlk nefes.
İnan yani çok fazla keyif alıyorum doğum fotoğrafı çekerken. Çok seviyorum. Ben ama yine doğum videolarını
Ve babalar doğumhanede bayılıyor mu yoksa onlar?
bayılma şansı yok, almıyorlar çünkü.
<laughs> Babalar almıyorlar.
<laughs> Doktor babaları bile almıyorlar. Yani hasta genelde özel hastanelerle çalışıyorum zaten.
Evet.
Onlar zaten kurallar gereği almıyorlar. Ama İzmir'de devlet hastaneleri de olmak üzere hemen hemen bütün hepsinde doğum fotoğrafı çektim.
E, hepsinin ayrı bir bölümü var ki yani devlet hastanelerinde mesela alışkın değiller. Çok zor giriliyor. Hocalar direkt çocuğu alıyor ve işte ebeye teslim ediyor. Ama özelde biraz daha farklı. Alışkın olduğu için poz veriliyor vesaire. Değişik değişik bir sürü durum var böyle.
Evet. Yani o anı e, şu anda tabii eskiden doğum sayısı da fazla olurdu. Şimdi bir veya iki doğum ve o, o an şaşkınlıkla ne yaşadığını da bilmiyorsun. Onu e, esasen canlı tutmak, ilk nefesini, ilk gülüşünü.
Çocuk için çok güzel bir hatıra bence.
Evet.
Yani ileride izleyeceği. Bir de sadece fotoğraf değil, bunu kısa film şeklinde video olarak da hazırlıyoruz. O da çok etkili. Ağlama garantili diye. Hatta ben müşterilerime gösteriyorum videoları. Ya gerçekten böyle izlerken çok duygulanıyor ve çocuğa iler, ilerisi için mükemmel bir hatıra bence.
Duygulanıyor insan. Evet, ilk hayata e, adım atması ve ilk ağlaması güzeldir bebeklerin.
İlk nefesi, evet.
Genelde bebekler çok güzel olur. Ee, peki yani kaç dakikalık bir video oluyor bunlar?
Çok uzun olduğunda kimse izlemiyor ve sıkıyor zaten.
İzlemiyor. Şu anda zaten dediğiniz gibi hiçbir şeyi uzun e, izlemek değil. Hani üç dakika, dört dakika.
dört dakika. Evet, yani şarkıya da bağlı. Çok kısa yaptığında çok etkili oluyor e, kurgular ama çok kısa olduğunda da e, hani karşındaki insan e, o özel bir gün olduğu için senden daha uzun bir şey bekleyebiliyor. O yüzden o süreyi ben ortalama dört beş dakikaları buluyorum. Yani e, bence daha doğru oluyor. Hani daha kısa olsa belki daha da etkili olacak ama e, her zaman etki değil.
Şarkıyı siz mi seçiyorsunuz? E, müşteri?
yüzde doksan ben seçiyorum. E, ama arada da tabii ki müşterilerimin özel istekleri oluyor. Onları kırmıyoruz tabii ki.
Evet.
Varsa öyle bir şey kullanıyoruz.
E, albümünü yapıyorsunuz bebeklerinin.
Yani albümde yapıyoruz. Böyle farklı farklı paketler oluyor. Onlardan seçiyorlar. E, yani sonuç olarak onu belgeliyoruz ve ileriye yönelik güzel bir hatıra bırakıyoruz.
Evet. Sonra herhalde bir yaşında mı geliyorlar tekrar?
Ee, bazen yeni doğan diye bir e, fotoğraf, yani böyle bir ayrı bir dal var, newborn diye. Ee, hani bu çocuk ilk iki haftalıkken çekiliyor. Ee, işte biraz böyle çocuğu yoruyorsun, aç bırakıyorsun. Ondan sonra ona e, çekime başlarken her şeyi hazırlıyorsun. Sonra karnını doyuruyorsun. E, karnını doyurduktan sonra o artık böyle hemen uyumak istiyor. Böyle değişik farklı şekillere sokuyorsun çocuğu. Ve çok değişik fotoğraflar çıkabiliyor. Çünkü iki haftadan sonra atıyorum kolunu altına koymaya çalışıyorsun, girmiyor. O yüzden o, o süreç sadece iki haftalıkken başlıyor. Ama bunu herkes yapmıyor. Yani o, çünkü çocuk için gerçekten biraz eziyet olabiliyor bu durum. Bir de her çocuk durmayabiliyor. Ondan sonra da periyodik olarak kimisi her ay getiren de var. İşte ara dönemde altı ay getirip bir yaşta getiren de var. Unutup ara ara getirenler de var. Çok farklı farklı bir sürü şey oluyor.
Değişik kostümlerle.
Evet. Çok güzel kostümlerimiz var. Ee, Yani onları çocuklar giydiğinde böyle kendi hayal kahramanlarına dönüşüyorlar. Özellikle belli bir yaştan sonra. Küçük çocuklara da böyle daha hayvan kostümleri giydiriyoruz. İşte arı, fil, maymun gibi. Hem ailelerin çok hoşuna gidiyor. Hem de gerçekten çok tatlı görünüyorlar. Kendi kıyafetleriyle, kostümleriyle. Kendime ait bir bahçem var e, Bornova'daki stüdyomda. Orada dış mekan fotoğraflarını çekiyoruz. Stüdyomuzda eski sistem değil. Görüntüler çekilip arkaya e, kurgu yapılmıyor. E, onu çekerken oluşturuyoruz. Farklı özel ışıklarımız, üç boyutlu dekorlarımız var. Onlarla birlikte güzel fotoğraflar çıkartıyoruz. Sonra birlikte seçiyoruz. Öyle hazırlıyoruz.
Peki kurgular herhalde e, çizgi filmler o sene ne modaysa değil mi?
Evet, yani mesela işte Star Wars filmi çıktı. Ee, örneğin bütün çocuklar Star Wars istiyor. Geçen sene hepsi erkek çocuklar için işte Spider-Man istiyordu. Bu sene mesela çok fazla Superman olmak istemiyorlar. Bilmiyorum neden. <laughs> Ama bu sene biraz yine o da e, Batman ve Superman geldi. Onu da istemeye başladılar ama o çocuk o kostümü giydiği zaman o resmen o kahramanın iç, yani bir yansıması gibi oluyor ve bütün çocuğun hareketleri değişiyor. Çok değişik yani çocuklar onu o karşında onu hissedebiliyorsun. Çok güzel bir görüntüsü var.
Kostüm giydi mi şey oluyorlar birden e, havası değişiyor ve e, herhalde komutları çok güzel alıyorlar.
Havası değişiyor çocuğun. <laughs> Evet. Ee, animatör arkadaşlarımız var bizim e, bizim ekibimizde. Onlar çocuklarla ilgileniyorlar. Çocukları güldürüyorlar. Biz uzaktan genelde teleobjektif kullanıyorum. Hani çocuk çok fazla fotoğraf çekildiğinin farkına varmıyor. Ee, uzaktan teleobjektifle onlar güldürüyorlar. Zaten çocuğa poz verdirme diye bir şansın yok. O yüzden hep doğal çekmek zorundasın. Farklı kullandığımız, eğlendirebileceğimiz işte oyuncaklar, materyaller var. Onları kullanarak böyle farklı farklı çekmeye çalışıyoruz.
Çok güzel.
A, şey, e, alışveriş merkezinde iş yerim. E, bir de çocuk alışveriş merkezi olduğu için böyle peyzajı, işte çocuğun ilgisini çekecek çok fazla şey var. Mesela bir trenimiz var. İşte trende çekiyoruz, bahçelerde çekiyoruz, stüdyoda çekiyoruz. O yüzden karma olduğu için de daha güzel oluyor.
Çocuk oyalanıyor çünkü çocuk oyalanmadan
Oyalanıyor. Ya çocuk da mutlu oluyor Yasemin Hanım. E, ailesi de mutlu oluyor. Çünkü çocuğa da bir aktivite gibi oluyor.
güzel bir gün geçiriyorlar.
Evet.
Güzel bir gün geçiriyor.
Evet.
Hem oyun hem de hatırası olan bir e, fotoğraf.
Evet.
Belki o yeteneği de varsa oyunculukta keşfediliyordur.
Ya ben şanslıyım. Ee, to- yani dede baba üçüncü kuşak fotoğrafçı olduğum için her yaşımın e, çok fazla fotoğrafım var. Mesela her doğum günümde fotoğrafım var benim. Ama artık e, çok fazla insanlar buna özen göstermiyor. Şimdi telefonlar gerçekten güzel fotoğraflar çekiyor. Ama tabii ki yerini tutmuyor.
Ama saklama hatıra değil.
Ya da in- onların çık evet ya da işte basılmıyor, suya düşüyor, bozuluyor.
Basılmadığı için yerini tutmuyor.
İşte hard diske atıyorlar, Yine aynı şekilde ufak bir düşmeyle her bütün hatıralar silinebiliyor.
Siliniyor.
O yüzden onları e, böyle kağıda bakarak fotoğrafı tutmanın şeyi her zaman çok farklı.
Yani baskı olmadıktan sonra dediğiniz gibi yok olup gidiyor.
Et, etkisi biraz daha farklı. Yani mesela dijital çerçeveler vardı bir dönem. Artık yok denecek kadar az. İyi ki de yok. Yani o şey azaldı bence. Çünkü elinle tutmak ayrı bir haz.
Tabii, yani onu bir çerçeveye koymak, güzel bir çerçeveye koymak çok farklı bir e, gösteriş, yani çok güzel bir şey.
Evet.
E, peki e, doğum günlerinde o telaşın içinde mi fotoğraf çekiliyor yoksa başka gün mü geliniyor?
Şimdi e, doğum günü olayı şöyle. E, genelde e, fotoğraf çekimlerinde ben müşterilerimizi doğum gününde getirmelerini istemiyorum. E, çünkü doğum gününde telaş oluyor, yoruluyorlar.
Telaş oluyor.
Çünkü fotoğraf çekimi de gerçekten yorucu. Yani koşturuyorsun, terliyorsun. E, çocuğun devamlı kıyafeti değişiyor. Çocuk yoruluyor her şeyden önce. E, bu sefer doğum gününde kucaktan kucağa gezecek. O yüzden öncesinde ya da sonrasında yapıyoruz. Ee, bazen e, insanlar bu doğum günü artık her şey değişti. Eskiden biliyorsunuz çok fazla bir süsleme olmuyordu ama artık doğum günlerinde insanlar böyle bir şeker mi?
Davetiyeler bile var.
Evet, şeker masaları, çocuk masaları, işte uçan balonlar, arka görseller, bu süslemeleri de yapan ayrı bir ekibimiz var. E, Hem gidip e, doğum günlerinde bu süslemeleri yapıyoruz. Hem de orada e, o doğum gününün fotoğrafını ve videosunu çekiyoruz yine ekip olarak.
Yani bir kombine bir hizmet veriyorsunuz.
Evet. Yani bizim stüdyoda yaptığımız fotoğraf çekimi özel çekim. O apayrı bir çalışma. Doğum gününde çektiğimiz fotoğraflar o aktüelite çekimi. O ayrı bir çalışma. İkisini birlikte yapan müşterilerimiz eğer albüm istiyorsa ikisini birleştirebiliyoruz mesela. Tek albümde teslim ediyoruz. Ee, ama ikisi de güzel yani çünkü doğum gününde insan e, özel e, o kadar hazırlanıyor vesaire. Ee, o yüzden özen gösteriyoruz.
Artık doğum günleri bir nişan düğün gibi geçiyor. Davetiye bile basıyorlar, değil mi?
Evet, hemen hemen hepsine basıyoruz davetiye. Her temaya özel işte bizim tasarımcımızın hazırladığı davetiyeler var. Hemen fotoğrafını değiştiriyoruz, tasarımını değiştiriyoruz.
Onlar da mı çizgi film karakteri oluyor?
Genelde her şey var. Yani kızlar genelde zaten Frozen Elsa'yı işte seviyorlar. Ee, Anna'yı seviyorlar, Sofya'yı seviyorlar. Ee, prensesleri seviyorlar. Yine erkekler dinozor çok seviyor. Spider-Man, Superman, Batman, Cars. Bazen çok değişik istekleri de oluyor. Geçen mesela bir tane çocuğumuz muhabbet kuşu seviyormuş. Doğum günü davetiyesini muhabbet kuşu yaptık. İki gün önce bir yine güzel bir organizasyona gitmiştik. Ee, yine bir otelde böyle hem süsleme yaptık çocuklara hem Survivor parkuru kurduk. yedi yaşına giriyordu çocuk. Ee, Bo diye bir köpek varmış. Ben de köpekleri seviyorum ama bilmiyordum. Böyle küçük bir bütün süslemesinin temasını o Bo'ya göre yaptık mesela.
Çok güzel ama. <laughs>
Her şey Bo'luydu. Yani balonlarını bile Bo'lu bastırttım. Güzel oluyor. Yani hepsi bir kombine güzel duruyor gerçekten.
E, Survivor parkurunu nasıl e, kuruyorsunuz?
Ee, şöyle
O biraz daha herhalde büyük çocuklara.
şöyle yaş grubuna göre farklı e, şeylerimiz var, yarışmalarımız var. Yine iki tane animatörümüz oluyor, bay ve bayan. Çocukları ünlüler ve gönüllüler gibi iki gruba ayırıyoruz. Mesela ateş ve su. Onlara işte bir ya bandana ya bir tişört olarak e, onları kendi içinde denk olacak şekilde ikiye bölüyoruz. E, ondan sonra işte böyle atlamalı, zıplamalı, aynı bu Survivor tarzında bir sürü oyun yapıyoruz ve o Survivor duydukları zaman bile heyecanlanıyorlar. Hiç böyle hayatta oturtamazsın dediğin grup yarışabilmek için böyle ip gibi dizilip seni bekliyor.
Evet.
Çok eğlenceli yani, çok inanılmaz keyif alıyorlar. Biz bile yapıyoruz yani, hazırlıyoruz, olmuş mu diye bir test ediyoruz yani.
Evet. Yani çocuklarla beraber çocuk oluyorsunuz.
Evet.
<laughs>
Çok eğlenceli işim. Yani hep mutlu anlar.
Evet.
İşimi de seviyorum. Zaten mesleğin içine doğmuşum yani. E, hiçbir zaman babam yönlendirmedi zorla. Biz abim Marmara Fotoğraf Bölümü mezunu. Ben dokuz Eylül Fotoğraf Bölümünü bitirdim. İkimiz de kendimiz tercih ettik.
Siz alaylı değilsiniz artık, üniversitelisiniz.
Evet. Hem alaylı hem mektepli olduk, evet. Kız kardeşim grafik tasarımlarımızı yapıyor. Yine e, ailecek annem hepimiz e, aynı şekilde ne gerekiyorsa üstümüze yapmaya çalışıyoruz.
Peki şimdi çok sayıda fotoğraf kursu açıldı.
Evet.
Ee, siz de bir dönem hocalık yapmışsınız galiba.
Evet.
Onlara ne diyorsunuz? İnsanlar fotoğraf merakı çoğaldı.
E,
Fotoğrafçılık grupları oluşuyor.
Yani gruplar çok güzel. İnsanlar sosyalleşiyorlar, bir yerlere gidiyorlar, fotoğraf çekiyorlar, geziyorlar. Çok güzel bir hobi. Mesela çok fazla doktor fotoğrafla uğraşmayı seviyor. Benim çok müşterim var.
Hı hı.
Getiriyorlar, baskı alıyorlar. İşte Ender bize rötuş öğretir misin diyorlar. Onları öğretiyorum. Ama eee, şey yani bunu e, meslek haline getirmeye çalışan bir grup da var. E, ama tabii ki belli bir eğitim düzeyi olması lazım. Bir vizyonu, bir görüşü. E, herkesin her işi yapmaması gerektiğine inanıyorum.
Öyle. Türkiye'de maalesef bir kontrolsüzlük söz konusu.
Evet. Yani yoksa ben de mesela okumadan da bu işi yapabilirdim ama e, yani okulun kattığı çok fazla şey var gerçekten. Her anlamda bir kere o üniversite hayatını yaşıyorsun, o ortamı görüyorsun, hocaların profesyonelliğini görüyorsun. Diğer taraftan işte babanın esnaflığını öğreniyorsun. Birleştiğinde daha doğru bir yere geliyorsun.
Daha kesinlikle.
O yüzden yani saygı duyuyorum. Benim de e, işte farklı Türk Koleji ile Bahçeşehir Koleji'nde öğretmenlik yaptım. dört sene gibi bir süre. Çok öğrencim fotoğraf çekti. Çekmeye devam eden var, bırakan var. Onlar bile o dönem mesela işte Ender Tuluk fotoğrafı yazıp işte Facebook'tan bir grup açıp böyle e, bu tarz şeyler yapanlar oluyordu. Yani dışarıdan komik geliyor bana ama insanların özel günlerinde yanlış seçim yapmalarına sebep oluyor bazen. O yüzden o çektiren kişi mağdur oluyor. Çok fazla çifti tekrar fotoğraflıyoruz biz.
Tabii.
Düğün fotoğraflarını çok giyinip tekrar çektiğimiz oldu.
Tabii ki tekrar makyaj yapacak, tekrar giyinecek.
Evet, ona katlanacak artık.
Evet.
Evet, haklısınız. Herkes esasında bildiği işi yapsa çok çok daha doğru yapar.
Evet.
Ya da bir insanı bir iş için seçtiğimiz zaman belki de biraz araştırmalıyız.
Yani.
Yani geçmişini, gerçi şimdi birçok insan özellikle internetten epey araştırıyor. Ee, geçmişini, memnun kalıp kalmadıklarını tavsiyelere bakıyor.
Yani ya sadece araştırmak değil, yaptığı işi de görmek lazım. Çünkü bizim e, görsel olduğu için bir de artık düğünler uzun.
Tabii.
Mesela sabahtan bir başlıyor akşama kadar illaki yani cep telefonuyla bile mükemmel fotoğraflar çıkabiliyor. üç beş tane fotoğrafa kanmamak lazım. Yani bir çiftin tüm fotoğraflarına bakmak lazım. Her açıdan değerlendirmek lazım ama tabii ki bakmakla görmek, yani her, herkes baktığında işte aynı dengeyi göremeyebiliyor.
Işık çok önemli ya da mesela yüz yapısına göre bir fotoğraf almak lazım, vücut yapısına göre yani.
Her şey, hepsi çok farklı. Bir sürü ekipman var kullanılan. İşte flaşlar var, sinema ışıkları var, fenerler var, reflektörler var. Bunlar için asistanlar gerekiyor. Doğru kamerayı, doğru objektifi doğru yerde kullanmak gerekiyor. Yani bugün herkes mesela pasaport fotoğrafı çekiyor. Genelde çok kötüdür mesela biyometrik fotoğraf dümdüz tam karşıdan. Bir de geniş açıyla çekersen kocaman yanak çıkar.
Tabii.
Mesela bunun bile bir ustalığı var.
Kesinlikle yani e, ben pasaport için önce bir yerde fotoğraf çektim. Valla bunu ben on sene taşıyamayacağım <laughs> dedim. Gittim profesyonel bir arkadaşa çektim. Aa, yani e, rötuşsuz da gayet güzel çıktı.
Evet. Yani rutuş yapılıyor onlarda da ama çok natürel olması lazım. Çünkü belli kurallar var.
Ama tabii e, görmek lazım. Yani yüzünün şeklini biraz belki beş on derece açı bile, bilmiyorum mesleğinizi ama beş on derece açı bile çok önemli.
Evet. Yani çok hafif bile dönse yani kulaklardan zaten direkt anlaşılır, kulaklardan, gözden, ağızdan. O yüzden biraz kolay gibi görünse de yine de dikkat edilmesi gereken bir husus.
Evet. Bir sanattır esasında fotoğrafçılık. Yani meslekten ziyade bir sanat dalıdır.
Ee, yani kesinlikle e, bunun da bir sürü branşı var.
Katılıyor musunuz?
E, Benim abimin çok güzel e, landscape böyle manzara fotoğrafları, belgesel fotoğrafları var. Ben de çekiyorum ama mesela o daha fazla çeker. Çünkü onun aldığı eğitim biraz daha Marmara Üniversitesi'nde daha bu tarza yönelik. Ben daha kuramsal bir eğitim aldım. Ee, çok arada çekiyoruz, çıkarız ailecek mesela Tire'ye gideriz, yakın yerlere gideriz. Sırf belgesel fotoğraf çekmek için, böyle keyif almak için e, zaman buldukça. E, onun ayrı bir hazı var. Fırsat buldukça fotoğraf yarışmalarına da katılıyoruz. E, yani hem keyifli hem kendini geliştiriyorsun. Bir de o fotoğraflarda ayrı bir hava var. Ne kadar çok fotoğraf bakarsan kendini o kadar çok geliştiriyorsun. Hem çekiyoruz, hem bakıyoruz, hem inceliyoruz. Her anlamda kendimizi hala devamlı geliştirmeye çalışıyoruz.
Kesinlikle yani biliyorum diye bırakmamak lazım.
Evet.
Hele teknoloji çağında sizin de teknolojiyle yakından ilgileniyor değil mi?
Evet, tek çok fazla.
Fazla.
Her gün yeni bir makine çıkıyor. Cep telefonu gibi düşünün.
Evet.
Bugün makineyi alıyorsun. Belki bir sene olmadan çok daha iyisi çıkıyor. Sen onu almak zorundasın ki e, Rakiplerinle yarışabilesin, onlardan geri kalmayasın. Tabii ki her şey makine değil. Yani çok daha kötü bir makineyle çok daha iyi bir görüntü de çekebilirsin ama daha kaliteli vermek adına o teknolojiyi en yakından takip ediyoruz.
Evet, yani e, bunu normal insanlar bile cep telefonunu değiştirerek o kaliteyi takip ediyorlar. Sizin daha da zor işiniz.
Bizim zor, evet.
<laughs> E, bir de tabii kurgular değişiyor. Çünkü her sene e, tabii e, istekler farklı.
İstekler farklı. Evet.
E, mesela benim kızım, bu sizin bahsettiğiniz karakterler yoktu o küçükken. O daha çok böyle e, Barbie'ler vardı.
Mini, Barbie, prensesler.
E, prensesler vardı. Şimdi farklı farklı karakterler var.
Evet. Şimdi şimdi her şey Frozen, inanılmaz bir bütçe dönüyor.
O da onu da takip etmeniz lazım.
Yani anne babalara bu konuda Allah yardım etsin.
Acıyorsunuz.
Ee, yani çok fazla Frozen'a para ödüyorlar. Yani Elsa'ya. Çünkü her şey Elsa'lı. Yani bizim doğum günü parti alanımız da var e, iş yerimizde. E, çocuklara parti organizasyonları yapıyoruz. Özellikle kız çocuklarına on tane parti yapıyorsak beş tanesi Elsa'lı oluyor.
Frozen. <laughs>
Evet. Evet. Karlar ülkesi.
Yani o da seneye belki bambaşka bir şey olacak.
Yani bir süre daha gider diye düşünüyorum ama tabii hep yenilerini çıkarıyorlar.
Tabii yani çok ciddi bir bütçe çünkü. Ee, çizgi film, bütün giyim, karakterler, şunlar bunlar onlardan. Peki e, çocuklar hiç ağlıyor mu sizde yoksa eskiden çok ağlardı şey e, görürken fotoğrafçı?
Ee, şimdi küçük yaş zaten çok fazla anlamıyor. bir iki yaş. Daha çok çocuğun yapısıyla alakalı bir durum. Yani devamlı mizacıyla ala- alakalı. Devamlı gülen çocuklar da var. Ee, yani çok gülmeyen de var.
Poz verenler var.
Yani o onun için biz elimizden geleni yapıyoruz. Çocuğun da yapısına bağlı olarak değişiyor ama e, tabii ki belli bir yaştan sonra çocuk algılamaya başladığı zaman e, yani çocukla çocuk olmak gerekiyor. Çocuğu sevdiğini çocuğun hissetmesi gerekiyor. Onu hissetmezse zaten çocuk durmuyor. İstesen de durmaz. Fotoğraf da çektirmez. Çocuk istemediği zaman da hiçbir şey yapamıyorsun zaten. Ee, o yüzden biz onların sevebileceği bir ortam hazırladık. Her şey rengarenk. İşte balonlar var, kostümler var, e, seveceği baloncuklar var, küçük hediye çikolatalar, şekerler var. O yüzden biz mutlu gönderiyoruz genelde. Yani çok ağlayan olmuyor. Olsa da bir şekilde ikna ediyoruz.
Evet, aileler de memnun oluyor.
Aynen, evet.
Peki başka hedefleriniz var mı? Bundan sonraki hedefleriniz ne olabilir?
Ee, yani çok hızlı, e, yani çok fazla şubeleşme gibi bir e, şeyimiz yok kesinlikle önceden.
Kalite düşer o zaman.
Evet. E, sadece yaptığımız işi doğru yapalım, zamanında teslim edelim ve kaliteli yapalım istiyoruz. E, tabii ki yeni çıkan şeyleri hep takip ediyoruz. E, Yani ben mutluyum mesleğimde. E, güzel bir noktada olduğuma da inanıyorum. Yani e, şanslıyım babamdan dolayı. Güzel bir isim bıraktı bize. Biz de onun üstüne koyarak devam ediyoruz. E, belki bir yüksek lisans yapıp akademik kariyer olabilir. E, farklı farklı böyle çocuk şeyleri yapıyoruz. Çekim alanları. Onları geliştiriyoruz devamlı. E, partilere, parti organizasyonları çok fazla yapıyoruz. E, o organizasyonlarla ilgili zaten devamlı takip etmek gerekiyor yurt dışını.
Biraz daha geliştiriyoruz.
Çünkü çok farklı şeyler yapıyor yurt dışındaki, yani gerçekten insanlar çok yaratıcılar. Onları takip ediyoruz işte. Kendimiz üstüne bir şeyler koymaya çalışıyoruz. Devamlı çalışma halindeyiz.
Biz çalışmaya devam.
Evet.
Ee, peki e, kardeşiniz düğünlerde abinizde değil mi?
Evet.
Onlarda ne gelişmeler var? Yani farklı bir şeyler var mı?
Öncelikle artık fotoğraf kesinlikle tek başına yeterli değil.
Değil.
Kesinlikle yani bir video, klip, kısa film, hikaye filmi farklı farklı isimlerle adlandırılıyor. Olması gerekiyor. İstiyor çiftler bunu. Ee, işte e, artık mesela genelde işte stüdyolara gidip fotoğraf çektirme olayı çok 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 azaldı. Biz hala yapıyoruz. Çünkü bizim hani stüdyo fotoğraflarımız klasik stüdyo fotoğrafları gibi değil de moda fotoğrafları gibi. Arkadaki görüntüler yine sonradan eklenmiyor. Doğal, özel ışıklarımız var. Genelde biz şöyle çalışıyoruz. E, düğün günü müşterilerimiz kısa bir süre ayırıp, zaten genelde yazın oluyor. Yani dışarıda fotoğraf çektirmek işkence oluyor çiftler için.
Sıcak.
Stüdyoda on sekiz derecede geliyorlar. Çok güzel, biz onlara kaliteli moda fotoğrafları tadında fotoğraflar çekiyoruz. Sonra o gün isterse takibini çekiyoruz, işte hazırlık aşamasını. Düğün neredeyse istediği bir kısım varsa oraya kadar devam ediyoruz. Sonrasında da bir gün belirleyip e, yani karşımızdaki çiftin de isteğine bağlı olarak bir yer ayarlıyoruz. Yani ne seviyor, işte atıyorum Karagöl'deki, evet, tanıştığı yer olabilir.
Belki tanıştığı yer.
E, yani işte birlikte mutlu oldukları bir yer olabilir. Ya da sadece arka manzarasını, background'ını beğendiği bir yer olabilir. Ona göre de yeri belirleyip, tarzı belirleyip orada da güzel bir dış mekan çekimi yapıyoruz. Sonra da hepsini birleştiriyoruz. Güzel bir albüm haline getiriyoruz.
En büyük hatıra.
Evet.
<laughs> Ee, peki e, fotoğrafçılık esasında artık çok moda oldu. Herkes iyi kötü bir cep telefonuyla veya bir şeyler kulüplere yazılıyorlar.
Evet.
Ee, fotoğraf çekmeye çalışıyorlar. Birbirinden teknikler öğreniyorlar. Yeni başlayanlar için var mı tavsiyeleriniz?
Ee, öncelikle birazcık internetten kendilerinin araştırmasını tavsiye ederim. Çünkü çok fazla insan biliyorum ben. Makine alıyor. Sonra makine orada kalıyor, cep telefonuyla çekmeye devam ediyor.
Çünkü yüklemesi zor.
Çünkü kullanmayı bilmiyor ya da yanlış makine seçimi yapıyor. Yani profesyonel bir makine istiyor mesela, kaliteli fotoğraf çekmek istiyor işte ama o fotoğrafı kullanamıyor ya da Makineyi alıyor ama olay sadece makine değil, önündeki merceği, objektifi çok önemlidir. Ee, onun karşısındaki kişi onu anlatmadığı için önündeki mercek sayesinde hiçbir şey çekemiyor. Belki cep telefonundan bile daha kötü çekiyor.
Tabii.
Otomatikman soğuyor zaten. O yüzden bunu araştırıp doğru alması lazım. Mesela kit lens olan bir sürü makine var. İşte on yedi mesela yedi yüz yirmi, yani inanılmaz bir zoom. Genelde bunlar zaten e, dijital zoom oluyor. Ama o makine o kişinin bütün istediklerini karşılayabiliyor.
Evet.
Yani ilk önce kendisi araştıracak, sonra bir kursa gidecek. Tabii burada fotoğrafa bakışı da önemli. Yani bunu meslek olarak mı yapmak istiyor, hobi olarak mı yapmak istiyor?
Genelde hobi istiyorlar. <laughs>
E, hobi olarak istiyorsa bir sürü kurs var. Ben de mesela bireysel olarak çok kurs verdim. Ee, yani mutlaka iyi bir yer bulacaktır kendine. İnternet üstünden ve kurslardan da kendini geliştirebilir. Zaten kendini geliştirmesi için sadece bir ders alması gerekmiyor. Bizim mesleğimizde genelde uygulamalı olarak gelişiyorsun.
Evet, yani bir <laughs> yani, e, sabredecek.
Devamlı deklanşöre basacak. Evet.
Şimdi moda, e, gördüğüm kadarıyla böyle gezi grupları oluşuyor ya da yürüyüş grupları. E, yürüyüp doğa fotoğrafları çekiyorlar.
Evet.
E, tabii belki hata bir oradaki hani çok da, e, profesyonel olmayan bir insanın tavsiyesine uyup hepsi aynı fotoğraf makinesini alıyorlar. E, dediğiniz gibi kimisi devam ediyor, kimisi, e, etmiyor.
Etmiyor.
Ama cep telefonları da esasında epey iş görüyor.
Görüyor, evet. Yani en azından e, kaliteli olduğu için güzel bir şekilde bize bir hatıra bırakıyor. Belge niteliği taşıyor zaten fotoğraf. O yüzden amaç da aslında anı belgelemek.
Tabii doğru söylüyorsunuz. Bir belgedir.
Evet, yani güzel bir hatıra bırakmak. Biliyorsunuz selfie'ler çıktı.
Evet. Biraz da selfie'leri anlatalım. Nasıl güzel selfie çekebiliriz?
Herke mesela ben onu makine biz makineyle çekiyoruz. Genelde fisheye, balık gözü objektif takarım.
Hmm.
Selfie çekerken öyle çekeriz. Güzel bir etki bırakıyor. Ee, selfie çubukları süper yine. Onları dronlarla, helikopterlerle çekiyoruz falan. Güzel oluyor.
Onları biraz anlatın. Dronlar nasıl?
Ya art, o da yine artık insanlar yine hobi olarak bile bir çok fazla kullanan var. Artık yasa değişti, onları kayıt altına almak gerekiyor. İşte belli bir kilometrenin üstünde uçuramıyorsun falan.
Tabii.
Ama çok değişik yani. Çünkü insan e, bir fotoğrafı beğenmesi için kendi yani kendi gözünün dışında farklı bir bakış açısına ihtiyaç duyuyor. Ya yerden çekeceksin, ya havadan çekeceksin, ya farklı bir e, evet işte milimetre farklı bir zoom kullanacaksın, geniş açı kullanacaksın ki bizim baktığımızdan farklı bir perspektif görelim.
Açıdan.
O yüzden o hava görüntüsü gerçekten müthiş oluyor.
Değil mi? Yani farklı bir kuş bakışı diyelim.
Evet, evet.
Peki sünnet çok geliyor mu?
Tabii ki yani e, bizim adetlerimizden her herkes yani çok fazla sünnet oluyor.
E, siz yine sizin. Evet.
Onu da yine düğün gibi aynı şekilde değerlendiriyoruz.
Evet, e, şimdi artık sünnetlerde de mutlaka bir efe dansı, bir e, grup gösterisi falan oluyor değil mi?
Evet. Yani e, her sünnette değişiyor ama şey keyifli yani. Ben keyif alıyorum yine sünnet çekimlerinden de.
E, Sünnet elbiseleri.
Zaten benimle bağlantılı çocuk olduğu için
Evet. Yani yine stüdyo çekimi mi yoksa düğünde mi çekiyorsunuz?
artık hep karma çekiyoruz.
Evet.
Stüdyoyu da çekiyoruz. Düğün yapılan mekanda da çekiyoruz. Özel bir çekim istiyorsa da yine dediğim gibi farklı bir bölüm bulup orada da çekiyoruz. Onların hepsini müşterilerimize biz sunuyoruz. Beğenisine göre tercih ediyor. Sadece stüdyo çektiren de var. Sadece düğün yap- yaptığı alanda çektiren de var. Bir dışarıda bir mekanda çektiren de var. Tercih meselesi aslında. Biz hepsini sunuyoruz.
Evet.
Yani çağımız neyi gerektiriyorsa ona uy- uygun şekilde hazırlamaya çalışıyoruz.
Vallahi güzel esasında, güzel hatıralar.
Evet.
Ee, aklıma gelmedi başka çocuklarınız. Mezuniyet tabii.
Mezuniyet. Bu şu an mezuniyet dönemi mesela.
Mezuniyet öne. Evet.
Ee, yani herkes istiyor yani çocuğunun bir mezuniyet fotoğrafı olsun.
Mezuniyetini.
Her artık çok fazla anaokulundan bir başlıyor. <laughs> dört, yedi, lise son, üniversite.
Anaokuldan mezun oluyor. <laughs> Evet.
Yani yavaş yavaş azalıyor ama hep çok fazla çekiyoruz.
Evet. Ee, kızlar hemen veya erkekler giyimle beraber daha da güzel oluyorlar.
Kızlar zaten süslü yani o yüzden.
Evet. Bir reklam aramız var, sonra beraberiz.
Tamam.